Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden V Rising'e devam ediyoruz. Evet, geçen bölümde işçi kanı bulmuştuk. Bu işçi kanı sayesinde daha fazla maden ve ağaç toplayacağız. Ve gideceğimiz bölgede maden bölgesi. Sıkıntı yok o halde, değil mi? Devam. Hemen gidelim. Çıkışımızı yapalım. Bu arada şey çok güzel olmuş. Bu kan takip olayı direkt buraya aktarılması çok iyi olmuş dostlar. Benim bayağı hoşuma gitti. Takip ediyormuşuz zaten. E ben yerini biliyorum. <laughs> Madenler onu bildiğim için. Ve bölgemi bilerek bu tarafa koydum. Çünkü tam madenin yanında. Maden ihtiyacımız olduğunda direkt bu tarafa geleceğiz. Hiç uğraşmayacağız. Burada. Hop. Güneşe çıktık maalesef. Biraz yara aldık ama sıkıntı yok. Direkt dalış yapalım içeri. Bunlarla uğraşmak istemiyorum. Eyvah. İçeride savaşırız bari. Bu ne ya? Kaç kişi var karşımızda? Yuh. Güneş olmasa ben size gösteririm de güneş var. <laughs> Dua edin güneş var yani. Oğlum bu kaç tane düşman var karşımızda böyle. Hop hop yakalanacağım. Lan lan lan. Öleceğim. Öleceğim. Gebereceksin Yankee diyorlar. Öleceğim arkadaşlar. Buradan çıkamam ben. Çok zor işim ya. Okçular çok etkiliyor beni. Hop yakalandık, bittik. İşçi kanı da gitti. Kaçıyorum. Lan. <laughs> Son anda var ya. <laughs> Son anda, son anda. Yakalandık. Yani belliydi. Biraz oyun zorlaşmış ya. Of, hoşuma gitmedi. Çok düşman var. Bu ne arkadaş? Kaç kişi geliyor karşımıza? Neyse, işçi kanından olduk ama orada işçiler var içeride. Onlardan toparlarız artık. Bulamazsak da sağlık olsun. Ee, öldüğümüzde temel eşyalar üzerimizde kalıyor fakat diğer eşyalarımız, yani kıyafettir, silahtır üzerimizde kalıyor. Ama diğer eşyalar ölümümüzün üzerinde, cesedimizin üzerinde kalıyor. Cesedi almadan eğer ölürsek bir daha bütün o kalan eşyalarımız gidiyor. Yani benim o cesedi almam gerekiyor bir an önce ölmeden. Tabi izin verirse bu arkadaşlar.
Bir de en sonki serimize alışmıştım böyle rahat oynamaya. Yeteneklerim vardı çok fazla çünkü. Artık fazla yetenek olmadığı için zorlanıyorum. Yakalandım yine. İlk başta biraz oyun zor ya. Yetenekler falan hiçbir şey etki etmediği için düşmana. Kaçış yetenekleri falan yok yani. Kaçamıyorsun. Yakalandı mı? Yakalandık. yetmiş tam alamayacağım. Yapacak bir şey yok. yüzde yetmiş işime yarayacaktı. Fakat alamam. Düşman var çünkü. Kanı ememiyoruz. Emdiğimizde düşman bana saldırıyor şu anda. Hasar alıyoruz. Sadece bossların kanını emerken hasar almıyorsunuz. Ama diğer düşmanlarda kanlarını emerken o anda savunmasız kalıyoruz maalesef. Şu çok fena ya. Vuramayacak şimdi bana. Gene gelecek. Hadi vur vur. Bunu kanını emeceğiz. Can dolduracağım bundan. Böyle can dolduralım. Şu siyah baraka gider. Daha önce söylemiştim bunu. Ondan sonra kan dolmayacaktır. Hem göstereyim size nasıl olduğunu. Bazen böyle siyah bar önden gidebiliyor ama bazen gitmiyor. Şu an gitti yani. İzin verdi. Hadi bakalım. Lekesiz kalp bulduk. Güzel. Lekesiz kalp olayı güzel. O çünkü çok lazım olacak bir şey. Çok da bulunmuyor. Normalde hep bulunan nerede o? Kusurlu kalp var da o şu an yok elimizde. Bir şey daha bulmuşuz ama bu çok kullanışlı bir şey değil. Basit mumluk. Yani bu kozmetik işte. Kalenin görselliğini değiştiren şeyler. Ama gene de işe yarayacaktır sonuçta. Bu ne? Mızrak. Ölümümüzü almak istiyorum bir an önce de. beş. Bu daha iyi. Hazır karanlıkken diyorum dışarı bakalım. Dışarıyı temizledikten sonra güneş doğdu mu içeri geçeceğim. Boss içeride. yüzde beş, yüzde on.
Hı, kusurlu kalp de çıktı. Varmış da ben göremedim.
I must make.
Yalnız envanter doldu. Bir envanteri boşaltıp gelsek mi bence iyi olur. Envanteri boşaltıp gelsem ben bir. Siz beklemeyin boşuna. Orada dondururum videoyu. Şurayı bir temizlemek istiyorum öncelikle. yüzde iki, sekiz, bu kaç? beş. Bunu almak lazım da onu nasıl alacağız? Şimdi çoğu lazım artık, yani oyun başı olduğu için her şey lazım bize. Hiçbirini bırakmak istemiyorum. Az olan bir şey varsa ne alacağız şimdi buradan? Bakır. Bakır çıkar ya. Burası maden olduğu için. Evet dostlar, ben gidip geleceğim şimdi base'ime. Ee, bu eşyaları bırakıp yine buraya geleceğim ve devam edeceğiz daha sonrasında. Eşyaları bıraktım. Tekrar geldik. Geçelim bakalım. Erol ne yapıyor içeride? Bir adama selam verelim değil mi? Boş bırakmayalım adama. Bu da kılçık değil mi bu? Kılçık. Şu sandığa bakmamışız herhalde. Bakmışız da almamışız. Şunları öldüreceğim. İskeletler. Bakalım işçilerde güzel işçi var mı? İşçi kanı var mı? altı diyor. Güzel değil. Vur bana. Oraya saldır. Bir de sıyrıldığımızda yani bu kaçış şeyimiz var ya, space tuşuyla. Arkada bir iz bırakıyor. Bakın. Bir gölge bırakıyor. Gölgeye saldırıyor düşmanlarda. Onu ben sanıyorlar. Yani tuzak kurmuş oluyoruz düşmanlara. Bir nevi. Saldırmadı ya. Bakın şimdi izleyin. Ona vuruyor hala. <laughs> yüzde beş. Besleneceğim.
altı olmaz. Daha iyisi yok mu? Burada bayağı bakır madeni var en azından. altı diyor ya. Daha iyi olması lazım. Daha iyisi olması lazım. Erol burada. Yanında işçiler de var. kırk diyor mesela. O çok iyi. Onu yanımıza çekme şansımız var mı ki? kırk ölecektir o şimdi saldırınca ben. Ee, dokuz. Çok kötü oldu. Onu ben çekmeye çalışayım. Eğer gelirse yanıma. Erol yukarı çıkmaz diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Nerede o? Daha iyisi var mı? Peki belki, belki daha iyisi vardır. Bilemeyiz. Şöyle bakalım. bir, bir. Bunları bir öldüreyim. Hangisiydi? Bunları temizlersem iyi olur. Gelin bakalım benimle. Şu değil mi? Şu. Oğlum gelsene buraya. Gel gel. İnşallah gelirsin buraya. Bana vuracak ya. Biraz dayanabilsem. Biraz dayanabilsem. Dayandık. Kaçıyorum biraz. yüzde kırk kanı aldık ama. Ee, canımızın yükselmesi lazım az bir şey. yüz yetmiş beş. Yükseliyor mu canımız? Yükseliyor. Gidelim yavaş yavaş. Sakin sakin. Bakalım onu alabilecek miyiz? İşçi kanıyla. Şu an üç, ikinci seviye kadar şey verdi. Özellik verdi. İkinci seviyede şey veriyormuş. yüzde on beş, yüzde yirmi beş daha fazla saldırı yapıyoruz kaynaklara. Yani mesela daha hızlı bir şekilde kırabiliyoruz veyahut da daha hızlı bir şekilde ağaçları devirebiliyoruz. Ve yüzde on otuz arası daha fazla kaynak çıkma ihtimali var. yüz çıkıyorsa yüz otuz falan çıkabiliyor işte. yüz yirmi falan çıkabiliyor. yüz çıkacağına daha fazla kaynak geliyor. Bunu öldürmek istiyorum.
Girişelim bakalım ne olacak. Hayırlısı diyerek.
Looks like break time.
Bu böyle bir saldırı yapıyor, yere vuruyor. Daha sonrasında orası patlıyor. Oradan kaçmak lazım. Yaptıktan sonra. Bir de şöyle bir saldırısı var. İleri atılıp güçlü vuruş yapıyor. Şimdi yapacak ama yapamadı. Oha. Dönüş yapıyor böyle arada. Biraz sabretmek lazım. Sabretmezsek öleceğiz burada. yüzde altı, yüzde üç. Etrafına vuracak böyle. Kırdı bak <laughs> kendi başına. Aslında kırması kötü. Benim çünkü kanım var ya, daha fazla çıkartabiliyorum ben madenleri. Kırması daha iyi etrafındaki madenleri. Böyle yapalım. Adamlarını çağırıyor sürekli. Atamadım. Ve böylelikle yok etmiş olduk bunu da.
I overworked myself.
Bunda sandık geliyordu. Büyük sandık. Daha fazla eşya koyabileceğiz. Bir şey daha var ama yetenek vardı ha.
New knowledge acquired.
Bunları kırdık ya yanlışlıkla. Neyse. Düşman boss'u öldü mü onun kanını emiyorsunuz ya. En son patlama olduğunda etrafında ne varsa paramparça ediyor. Ağaç mağaç işte bütün madenleri paramparça ediyor. Böyle aslında yanlış yaptık. Neyse önemli değil. Şimdi yetenek geldi. Bunun yeteneğini aldık. Attığı şeyi artık atabiliyoruz biz de. Alacağım onu. Şu yetenek Chaos Magic. Chaos büyüsü olarak geçiyor. Bunu şunu alacağım. Bu çok daha iyi bir büyü. Aynısını yapıyorsunuz. Böyle yere işaretleyerek oradan bir büyü yapıyorsunuz. Ve birçok düşmana fazla fazla vurabiliyoruz bunun sayesinde.
Biraz şimdi maden. O maden çok fazla geliyor yalnız. Ve çok çabuk bakın parçalanıyor. Anında gidiyor bunlar. Uğraşmıyoruz. Oh, taşı bir anda parçalayıverdi. O biraz hasar almış galiba ki. Yoksa öyle olmaması lazımdı. Bunu şöyle son seviyede, e, üçüncü seviyede, daha dördüncü seviyedeymiş, çok pardon. Dördüncü seviyede yüzde üç şansla bir şey böyle aniden parçalama şansı var. Atıyorum madeni veya ağacı bir anda kesebiliyor tek vuruşta. yüzde üç şansla. Şuna göre. Ve son seviyesinde bütün etkilere yüzde otuz daha fazla bonus veriyor. Gerçekten çok güzel bir etki veriyor burada. Daha önceki serimizde bulmuştuk bunu. Çok fazla kaynak geliyor bunun sayesinde. yüzde yüz aldığınızda bayağı fark ediyor. Bir saat uğraşacak. Mesela bir saat bir farm yapıyorsun. Misal konuşuyorum normal zamanda. yüzde yüz kan aldı mı o yirmi dakikaya falan düşüyor. Bayağı bir fark ediyor. Madenleri toplayalım. Burada sandık varmış. Kumaş çıktı aslında bayağı. İyi bir şey yani. Kaç tane oldu? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. iki bin tane yapsak bence şimdi yeterli olacaktır. Ama hazır işçi kanı varken bence biraz toparlamak lazım. O zaman ben burayı toparlıyorum dostlar. Daha sonrasında devam edeceğiz. Toparladık. Elimizde bayağı bakır madeni oldu. Hemen onları ocaklara koymamız gerekiyor bir an önce. Hemen işlensin. Yeni binalarımızı, yeni şeylerimizi koyalım hiç olmazsa. Kaçıyorum. Hiç bunlarla uğraşmayacağım şu an. Bunlar sıfırlanmış. Hop, yakalandık. Yanlış çıktık mı? Yanlış geldik. Buradan gitmek lazımdı aslında. Şu an envanter kalmadığı için yer kalmadı. Hiçbir yere bakmıyorum.
Diğer boss'u öldürmeyelim. Önce işçi kanı varken biraz daha ham madde toplarız. Bir de şunları bırakırsam iki, dört, altı, sekiz yapalım. iki, dört, altı, sekiz. Biraz ham madde lazım oluyor. Kalsın bunlar dört yüz tane. Bir şey yaparken lazım oluyor onun ham maddesi. Ee, ayna var. Şimdi burada bu geldi. Büyük sandık. Kaç bölmesi var? yirmi bir bölmesi var. Gayet iyi. Bu şekilde olan vampir kasası olarak geçiyor. Aynısının daha farklı şeklinde. Kozmetik işte böyle daha farklı görünen bir e, sandık. Ne yapmamı istiyor? Bunu ikinci seviye almamı istiyor. Var mı elimizde? sekiz tane burada var. Elimizde var. Başka ne istiyorsun? Deri istiyorsun. Derimizi alalım buradan. elli bir tane deri yapmışız. İkinci seviye aldım dostlar. Şimdi zemin yüz tane zemin yapabiliyorum burada. Hizmetkar tabutu beş tane koyabiliyorum. Onu gösteriyor bana burada. Ben başta bunu şey zannetmiştim geliştirirken. Hizmetkar tabutu istiyor zannettim. Öyle değilmiş. Tam tersi. Geliştirdikten sonra size ne kadar şey verdiğini gösteriyor. Özellik verdiğini gösteriyor burada. Biraz kan verelim buraya da canı azalmasın çok. on üç saat çoğaldı hayat süresi. Gayet iyi.
An achievement, to be sure.
Kale temeli, temeli ve duvarları diyor. Zemin döşeyerek etrafında kale duvarları örüp çatı oluşturarak bir kale odasını tamamla. Şimdi çatı olayı aslında bu zamanda gelmiyordu. Bak bayağı bir şey olmuş oyun. Değişmiş görev konusunda. Zemin yap diyor. Şimdi zemin merdivenlerimiz var. İkinci kat çıkma olayı, üçüncü, dördüncü, beşinci kat çıkma olayı geldi. Tam olarak kaç katlı olduğunu bilmiyorum da hani. Ama birkaç kat geldi bu oyunda. Daha önce kat sistemi yoktu. Böyle iki üç kat yapamıyordunuz ama artık geldi dostlar. Temel. Kale zemin döşemesi. Ne istiyorsun? Taş tuğla istiyorsun. Taş tuğla için de şunu yapmamız gerekiyor. Şu. Öğütücü gerekiyor. Kalas bileme taşı istiyormuş. Bileme taşı elimde var mıydı? Çok fazla yok. O yüzden bossları öldürmek lazım. dört beş tane istiyor. Bir boss'u öldürerek bu bileme taşı tarifini alıyoruz normalde. Ona daha çok var. Şöyle kitaplarımı aldım. Araştırmamı yapıyorum. Kitapları aldıktan sonra burada araştırmaları yapıyorsunuz. Ortaya çıkartıyorsunuz bunları.
Pantolon ve eldiveni ortaya çıkarttım. Bayağı bir araştırmamız olacak burada. Daha önceki seride ben söylemiştim nasıl yaptım. Önce burayı araştırıp kitapları bulup daha sonrasında burada elli tane kağıt harcayarak herhangi bir tane rastgele bir tane teknoloji açabiliyorsunuz. Şöyle işliyor. Mesela bulunan şeyleri bir daha bulmuyor. Bulunmayan şeyleri buluyor elli tane kağıt harcayınca. Ben de bulabileceğim her şeyi önceden buluyorum. Burada hepsini dolduruyorum arkadaşlar. Atıyorum beş altı tane mi kaldı? Onları da kağıtla keşfediyorum. O şekilde. Kar çiçeği tohumu. Bir de aynısından çıkabiliyor kitaplarda. Ee, hani bir kere çıktım bir daha çıkmayacak diye bir şey yok. Çıkabiliyor. Mesela merhametsiz gece avcısı eldiveni birkaç kere çıkabilir belki bu seride. Orasını bilemeyeceğim. Şimdi bu merhametsizler ne istiyormuş? Gece avcısı pantolonu istiyormuş. Önce bunu yapmak lazım. Daha sonra buna geçeceğiz. Yapalım. Bunları da yapalım. İpli, ham iplik istiyor. Ham iplik var mı elimizde? Fazla fazla var. Hem de. Hem de fazla fazla var. Deri istiyor. Deri. Başta şunları yapmam lazım. Pantolonda şey değil mi? Eldiven vardı. Yapacağım. Deri, ham iplik, bakır külçesi istiyor. Onları da alalım. Şöyle yapalım. Tamam ya, fena değil. Fena değil. Bunu da yaptık. Ee, deri sekiz tane istiyor. Yeterli olacak mı acaba diye bakıyorum da. sekiz, on altı, yirmi dört. Bu dört tane deri istiyor. Yeterli deri. Şöyle yapıyoruz. Hepsini yapalım. Şimdi pantolonu yapacağız. Birincisi. İkincisi eldiven olacak. Tamam. Hepsini yapabiliyoruz dostlar. Çok güzel. Bir de şu bakır kılıç ve bakır gürzü yapmak lazım. Onlara da kalas ve bakır gerekiyor. Kalası var da bakırımız yok. Bu arada boş durmasak şöyle yapalım. Boş durmasak. Ben bir odun mesela kessek. Taş kessek. Ne o çıkan? Ham yakut. Çok iyi.
Odun biraz lazım olacaktır. Daha kalemizin genişlemesi gerekiyor. O yüzden fazla fazla odun toplayacağım. Şunları alalım. Yeterli. Fazla fazla kaynak topladık böylelikle. Bize şey lazımdı. Bakır külçesi gerekiyordu silahlarımı yapmak için. Bakalım ne yapabiliyoruz burada. Kılıç, kalas lazım. Kalas yok mu? Buraya mı koyduk kalasları acaba? Kesin kalası ben buraya koydum. Buraya koymuşum. Kılıç gerekiyor. Bir. Aa, külçe etmiyor. on altı tane istiyormuş. Çok fazla istiyorsun. Neyse ben kıyafetleri giyeyim. Pantolon. Eldiven derken on sekizinci seviye olduk dostlar. Seviye on sekiz olduk. Gayet güzel. Seviye on sekiz. Peki. Bir dakika. Ha, bunu giymek lazım. Ben yanlış mı giydim? Ben yanlış giymişim. Şunu giyeceğim. Ve merhametsiz bunu giyeceğim. Çizme de üst seviye. Seviye yirmi üç olduk. Çok pardon. Yanlış şey yaptık. Bunlara öğütücü gerekiyor. Öğütücü şu an keşfetmedik değil mi? Öğütücü yok elimizde. Birkaç sandık daha yapalım. Bayağı çünkü sandığa ihtiyacım var. Kıyafetleri oraya koyalım. Kılıcı koy oraya. Bu lazım. Şimdi karışık koyacağım. Ama daha sonrasında bunu düzenleyeceğiz bunları bir güzel. Şu anlık böyle kalsınlar.
üç tane olmuş. Biraz yavaş oluyor. Yavaş oluyor. Yalan yok. En azından kılıcı yapsak saldırmak için. Heh. Diğerlerini sonra yaparız. Buna çünkü yetenek gelecek. Kılıcın ilk yeteneği gelecek bununla beraber. Hiç olmazsa düşmanlara karşı daha etkili olacağımızı düşünüyorum bunun sayesinde. Gayet iyi oldu. Deri lazım. Bayağı bir şey lazım. Bundan sonraki bölümde yine ben biraz kaynak toparlayacağım ben. Ee, biraz işte maden toparlarım. Taş, odun falan toparlarım. Temel malzemeleri. Bunu da yaptık, buraya koyduk. Bu arada kalsın, önemli değil o. Şu an yirmi, yirmi altıncı seviye olduk dostlar. Kılıcımız bakır kılıç oldu. Ve yetenek geldi. İlk yeteneği. İkinci yeteneği şu an gelmedi. O bir yüz sev-, iki yüz seviye geçmesi lazım diye biliyorum. Atıyorum bu üçüncü seviyesi. Beşinci seviye kılıç gerekiyor bize onun için. Bu da Q'ya bastığımda etrafına böyle dönüş yapıyor. Ve etrafındaki düşmanlara bayağı bir vuruyor. Her silahın da farklı yetenekleri var. Ve bunları daha yapmadığım için yetenekleri ortaya çıkmadı. Sadece bunda var şu anlık. Bu şekilde dostlar. Evet, burada bölümün sonuna geldik. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Diğer bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.